Ona giden yol sandığından daha kısa.
Valla Diana Mehmetçi biraz sıkıntı ama hallederiz gibi ya, bakalım. T P girmiş.
Geçmişin
Lane'de bize avantaj sağlar. Fight'ta yani. Şurada takıma görüş olalım.
Kılıçtan aldığım tadı hiçbir şeyden almadım. İyi bir içki hariç.
A P'miz de var. Vallahi hiç bakmadım takıma, daha yeni bakıyorum. Instagram'da Reels izliyordum. Top lane Kai'Sa. Top lane Kai'Sa ilginç. Kombomuz yok kimseyle.
Bir yaprağın tek görevi dökülmek mi?
Zıplatan adam yok. Biz kendi kombomuzu kendimiz yaparız ama baba sıkıntı yok ondan ya. İlk e, kalkan mı açtı, Q, Q açmış ilk. İlk Q açtıysa bu arada ben
Abrakanaları çocuk masalı sanıyorum.
fightlarım ya.
Nasıl güzel.
İlk Q açtıysan kaybedersin yani. Ben yine de üzerine yürüyeceğim bunu. Pasifini yemedikten sonra
Bugün dolu, yarın
kötü bir takas değil. Kalkan açacaktı. Devam etseydim ben zararlı çıkardım.
Adalet dediğin havalı bir sözcük sadece.
Onu nasıl yedik ya? İlk kan, First Blood. Lucian almış. Güzel. Q deneyecek. Bu Q'nun hasarını yemek istemiyorum. Tamam. Şu minyonu kaçırmazsak. Aa.
Tekrar
Q'sunu dodge'ladıktan sonra yürüyebilirim bu arada. Otosu Q gibi geldi ya.
Kılıcım kötü bir yol arkadaşı.
Lane'in üzerine aldı. Pantheon bize yakın. Ah çok iyi. Güzel, flash'ı yok.
Erdemli olmak değil.
Tertemiz. Mis. Benim de flashlamam lazımdı yoksa kesemeyebilirdik. Çift flash, flash biraz fazla oldu ama en azından first blood aldık. Şey first blood demişim. En azından kill aldık yani.
Suçlulara uyku haram.
Güzel.
Onur dediğin isminde değil, yüreğinde bulunur.
Merhaba ENZO. Güle güle düşler.
Flash yok. Lilia gelebilir bu arada. Pushlamıyorum. Biraz vurmam gerekecek. Kule altına girecek çünkü minyonlar. Böyle kalabilir.
Gideceğin yerin
Q'yu kaçırdık ya. Güzel. Nice.
Bir her geçen gün daha ağır.
Ya kule amına koyayım yeter artık. Abi ben burada itini nasıl yiyorum ya? Abi bayağı uzaktım yani.
Yolcudur Yasuo.
Bazen anlam veremiyorum ya gerçekten. Range'ine girmeme daha iki adım olması lazım ya.
Bu hikaye daha yeni başlıyor.
Galiba vardı var orada ya.
Bu yoldan dönmeyeceğim.
Kanka ne yapıyor? Kanka öyle öyle bir gank yok yalnız.
Ölmek kolay.
Görmedim de yani nereden geldiğini çünkü hiç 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 beklemediğim bir yerden geldi yani. O kadar da değil yani, beklemedim öyle bir şey. Bu level'da.
Kim olduğumu unut.
Hemen çıkalım. Talon bakabilir zaten. C S'te öndeyiz. Bayağı öndeyiz. Base'i koyalım bize. Yani Renekton'la swaplayabiliriz istiyorsan ama zorlanıyor gibi çünkü.
Eve giden yolu arıyorum.
Talon kill'i geldi. Diana gidiyor oraya da. Ping atamıyorum. Kanka Diana gelecek oradan. Alo. Ping atamıyorum ki.
Onurumu kaybedeli çok oldu.
Yani bakmadım hiç mi de bilmiyorum ya. Çok çok belli yani. İnanılmaz belli. Oradan bir şey çıkmaz, kule altındalar.
Rüzgarı takip et ama arkanı kolla.
Ultisini attı Diana. Üzerine oynayabilir de adam iki bir oldu. Bir kere Pantheon mal gibi öldü. Bir kere de Lilia da bence mal gibi öldü. Çünkü bakmadı. Mid'e baktığında Diana'nın olmadığını gördüğünde zaten o yolu tercih etmemeliydi. Renekton'la beraber aynı yolda yürüyerek kule altına doğru gidip base atmalıydı.
Katanaları kırmızı zanneden nasıl?
Ormanına bile girmemeliydi. Araba kaçmasın. Oynadım buna. Ayakkabı mı almış? Ayakkabı almış aynen.
Geçmiş, geçmişte kal.
Momu speed'i var çünkü yürüyerek çıkıyor yani otolarımdan. Kill'i istedim. Ultisi yoktu çünkü. Zorlamak istedim. Ya da yok, ben Kraken'i istiyorum önce.
Onurumu kaybedeli.
Diana gidebilir oraya. Drake'e yürüyeceğim direkt. Lane zaten iyi durumda şu an.
Eve giden yolu arıyorum.
Hızlıca Drake almamız lazım. Lilia tek başına biraz zorlanabilir Drake alırken.
Yolcu bir Yasuo bağlasan durmaz.
Güzel. Şimdi baktım buna. Nice.
Bir tek
Mis.
Çok güzel oldu.
O ben miydim?
Valla kuleye vuracağım ya. T P'si var mı? Gelmemiştir ya bence T P'si daha.
Kim olduğumu unutma.
Oo, gelmiş. Direkt minyonlara bile vurmuyorum. Direkt dümdüz çıkacağım. Mesafe kat etmesi kolay bir şampiyon çünkü Diana. Arayı hemen kapatabilir. Çok güzel bir Renekton. Renekton çok güzel double attı.
Bu hikaye daha yeni başlıyor.
O da aldı plate'i. Valla greblere bakabilece bakabileceğimi zannetmiyorum. Lane'de durmak istiyorum. Zaten Talon öldü daha. Oraya gelene kadar Lee'yi alır herhalde.
Kılıcım her geçen gün daha ağır.
Şöyle olmadığını da pingleyelim diyene geldi. Tamam, buradaymış. Bir geri baktı herhalde, bir ward falan attı. Kraken'imiz var bu arada, çok güçlüyüz. Talon bakabilir. Üzerine yürümüyorum o yüzden.
Kılıcım kötü bir yol açtı.
Lilia'nın yakınında durdum bir an. Talon'un gelme ihtimaline karşı. Talon'u gördüğüm noktada Diana'nın üzerine oynayacağım.
Yıkıma giden yol sandığından daha kısa.
Bota falan dive atabiliriz ya belki. Aa, çok iyi. Kontrol totemini kıralım.
Adalet dediğin havalı bir sözcük sadece.
Oo. Talon'dan çok agresif bir hareket. Görmediği çalıya öyle girmesi.
Suçlulara uyku haram.
Diana'yı burada bekleyip fightlayabilirim bu arada ya. Yapma onu. Nice.
Gideceğin yerin olmaması kaybolduğun anlamına gelmez.
ikide iki değil abi, triple'ım var orada ya. Diana'yı da aldım. Nasıl ikide iki? Çok temiz oynadık yalnız.
Erdemli olmak benim için lüks.
Abi herkes iyi durumda şu an. Diana sadece altı kill almış. Ben de altı kill'im. <clears throat> Kötü değil. Lucian mid'de, bota gidiyorum o yüzden.
Rüzgarı takip et. Ama arkaya.
Çalıya gireceğim. Oynadın abi. Ah ba yetmedi ultiye ya. Timing yetmedi.
Ölmek kolay.
Kuleye kule. Tam gece sakın vurma. Kuleyi alacağız galiba bu arada. <laughs> Muhabbeti kes amına koyayım.
Bu yolda dönme.
Well played. Bu bayağı iyiydi.
Azakanaları çocuk masalı zannederdim. Nasıl yanılmışım. Rüzgarı takip et.
Talon ölür mü orada? Yok. Oo, çok uzağım ya. İlginç bir hareket Pantheon'dan bu arada. Yok.
Onurumu koru.
Aa, güzel. Abi çok öndeyiz ya. Kolay maç oldu bu. Early'yi çok iyi geçirdik.
Onur dediğin isminde değil.
Buradan artık base atalım, şımarmayalım. Ya da direkt direkt. Ha, base atalım dedim de zaten canım full yani. Base atsam sadece kazma alacağım. Base'lik bir durum yok da bir an objektif göremedim, sonra Drake oldu aklıma geldi. Ha, ben direkt başlıyorum, hiç beklemiyorum.
Pantheon aldın sen onu kanka.
Yolcudur Yasuo bağlı.
Bir dikkat çekmek istedim sadece. Geliyorum, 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 geliyorum. Abi bayağı iyiydi ya. Güzel oldu. Flash atmasam <coughs> kule itini yiyebilirdim. O yüzden flash attım.
Ölmek kolay.
Adamları yok ediyoruz ya bu arada.
Suçlulara uyku haram.
Takım iyi yani. Takım da gerçekten iyi. Abi tapa A D C almadıkları zaman işte aradaki fark yani.
Bu göklerin
Bak tapa A D C aldığında takım, bu takımın halini görüyorsun. dört mü beş mi ne lose streak yaptım. Her maçımda top, top lane'imde A D C vardı. Kaybettiğim bütün maçların hepsinde top lane'imde A D C vardı.
Bu yoldan dönmeyeceğim.
Top lane'de oynanacak bir tane A D C var. O da Quinn, başka yok abi. O da gerçekten yakışıyor ve bot lane'de oynanmıyor bence Quinn.
Uyumak uykudan daha
Oynanmaz yani. Aa, ulti atmama gerek yoktu da olsun. Ulti multi açar bir şeyler yapar, uçar kaçar amına koyayım.
Bu hikaye daha yeni başlıyor.
Şu ayakkabı bitiyor. Alacağım ayakkabıyı. Yapacak bir şey yok zaten. Bu ayakkabının velisi çok güzel.
Kılıcım her geçen gün daha ağır geliyor.
Ee, şunu alalım. Ölümsüz kalkan iyidir. Zaten ne fani hatıratı alacak bir takım var karşımda. Ne de Dominik.
Eve giden yolu arıyorum.
Alamet geliyorum abi. Duşunu avladılar ya. Pantheon gitme oraya. Sen orada dolaşma bile orada.
İnsanlar dünyayı
Aa çok iyi. Öldü mü lan? Ignite attım. Nice. Kule hitini yemesek biz de ölmezdik. Ama orada onu bırakmak istemedim ya. O kill'i istedim yani. Shutdown kim aldı? Kayıs almış herhalde. Aynen. Diana'ya gitmesin de. Diana çünkü hepimizin arasına girip iyi miktarda burst çıkartırsa belki karşı takımın bir şansı olabilir.
Zengin olmaması kaybolduğun anlamına gelmez.
M F var çünkü. M F gerçi bir yedi hiçbir şey yapamaz da. Benim de duvarım var. M F ultisinin bir anlamı çok olmaz. Ama Diana'ya gitmemesi daha iyi. Diana çünkü iyi durumda.
Adalet değil, havalı bir sözlük
Bundan bahsediyorum işte. Canım çok az. Yürümüyorum hiç. Ignite dedim üstüme bir de.
Diana güzel oynadı ama hasarı yetmedi. Eğer o kill almış olsaydı ve bir Zhonya'yı falan bit Zhonya'yı bitirmiş olsaydı abi ben ölebilirdim yani orada.
Geçmişte kalsın.
Gerçekten ölebilirdim.
Kılıcım kötü bir yol arkadaşı.
Güzel bir şeyler deneyebiliriz. Ölme.
Kim olduğumu unutma.
Minyon gel. Kule altına devam ediyorum. Onlar takip ederler beni ya. Manyaklar çünkü. Bak tam genç gelmiş zaten.
Azakanaları çocuk masalı zannederdim. Nasıl yanılmışım.
Diana'yı gördüğümde ilerleyeceğim. Daha da ileriye gideceğim. Diana büyük ihtimal şuraya gidiyor zaten. Pushlayalım burayı.
Bu hikaye daha yeni başlıyor.
Kuleye yok. Ama çok Q flash attık ya bu maç. E Q flash'lık bir pozisyon bekliyordum da orada Talon'a flash atmasaydım arkadan Diana geliyordu. Bir de ta- tam keçi de varmış arkasında. Garanti ölürdük yani. Orada flash atmam iyi oldu. Mesafe kat etmemi de sağladı bayağı bir. Diana Q'yu tutturamadı. Çok iyi.
Hadi bakalım.
Abi çok fazla hasarımız var ya. Talon'u bir Q ile parçaladım orada resmen.
Dediğin havalı bir sözcük sadece.
Bir Kraken siteğinde bile değildi o Q. Lan ulti basmadı. Bunu inhibitörü de alalım.
Canım az ya. Güzel. Lan oyunum gitti. Oyunum gitti ya. Böyle bir şey olamaz. Oyunum gitti abi ya. Orada tam Kench'e yazsaydım kule itini yiyip ölecektim. Şu an bakıyorum orada da oyunumun gittiği yere. Sizde de gözüküyor mu donma diye de. Oyun gitmesi ölmezdik. Kötü oldu. K D'ye yansıttı. K D'miz güzeldi. Bitti oyun. G G. <coughs> Arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.